Merhaba sayın seyirciler, yeni bir spor haberiyle karşınızdayım. Dün gece milyonlar o finale kilitlendi. Filenin Sultanları Sırbistan milli takım karşısında nefes kesen maçta karşı karşıya geldi. Hedef yüzüncü yılımızda şampiyonluk getirmekti. Maç zorlu geçti. Nefesler tutuldu ve be- beklen, beklediğimiz şampiyonluk geldi.
Gerekiyor şampiyonluk için. Bursa servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas. kırk bir sene maşallah. Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Bu sayı milyonları ayağa kaldırdı. Filenin Sultanları Avrupa'nın en büyüğü oldu.
Ve kupa, şampiyonluk kupası Eda Erdem'in ellerinde yükseliyor.
Evet arkadaşlar, bugün Selma Güneş'le karşınızdayım. Kendisi e, eski sporcumuzdur. Şimdi ona sorular soracağım. E, ilk nasıl bu işe başladınız?
İlk önce e, dördüncü sınıftaydım. E, beden eğitimi öğretmenime gidip ben koşucu olmak istiyorum deyip yarışmalara katılmak istediğimi söyledim. O da hemen beni bunu çok ciddiye aldı ve hemen e, beni ilçe şampiyonasına götürdü. İlk önce uzun mesafe cross şampiyonalarına götürdüğü için fazla başarılı olamadım. Ama e, bir üçüncülük madalyasıyla ödül törenine gittim ve orada asıl antrenörüm Deniz Pekyılmaz'la tanıştım. O beni kendi antrenmanlarına davet etti ve ben bir hafta sonra hemen oraya gittim. Orada benden kısa mesafe, yani otuz metre bir sprint derecesi alındı ve sprint derecemin çok iyi çıkmasının üzerine aslında benim kısa mesafeci olduğum anlaşıldı ve beni bu şekilde yönlendirerek kısa mesafe yarışmalarına soktu ve ben ilk katıldığım hemen yarışmalarda ilçe şampiyonu, İstanbul'un en hızlısı oldum ve Türkiye şampiyonlukları elde ettim ve kariyerim bu şekilde başlamış oldu.
Peki e, toplam tahminen kaç kaç tane e, kupanız veya madalyanız vardır?
Aslında çok kupa ve madalyalarımız var ama kupalarımızın çoğu tabii ki de okulumuzun sergi alanına koyduk. Benim kişisel olarak kazandığım bir tane kupam var. O da İstanbul'un en hızlısı olduğumda verilmişti. Ama yüzden fazla madalyam var ve e, spor hayatımı sonlandırdığımda da en yakın arkadaşlarıma ve aile, aileme e, birer hediye olarak madalyalarımı dağıttım. Şu an geri kalanını da hatıra olarak saklıyorum.
Peki e, şu anda ne işle uğraşıyorsunuz?
E, beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum şu an. beş yıldan beri de beden eğitimi öğretmeniyim. Daha önce de üniversite hayatıma kadar da aktif sporcuydum. Üniversitede, üniversite hayatımla birlikte de akademik olarak yöneldim ve e, antrenörlüğe başladım. iki bin on üç yılından beri de antrenörlük ve beden eğitimi öğretmenliği olarak devam ediyorum.
Hı, teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Harika bir röportajdı. E, hepinize sevgiler.
Peki. <laughs> Bir spor haberinin daha sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar dilerim.